Bu hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerle Mainlining bak adını söyleyemediğim çok değişik bir oyun oynuyoruz. Mainlining olması lazım. İnşallah doğru söylemişimdir. Hacker. Hacker. Bu kanalda biliyorsunuz hackerlardan çok nefret ediyoruz ama hacker olacağız. Hacker. Evet, bilgisayar çöktü arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Güle güle. Yok lan yok. Şaka. Bilgisayar çökmedi. Oyun böyle. Allah Allah. Allah Allah. Çöp bilgisayarımız yok oğlum bizim. Devam et bakayım. Rainbow. Bu bir subliminal mesaj mı acaba? Rainbow Six check mi demeye çalışıyorsunuz acaba? Evet, Windows XP açılma sahnesi. Evet arkadaşlar, şu an bilgisayarı yeni açıyorum. Daha kayda başlamadım aslında ama çaktırmayın. Aimbot. Kanka Aimbot olacak adımız. Nice Nick hocam. Tam bir hacker adı ya. Tam bir hacker adı abi. Mükemmel hacker. Hadi next. Oo, resimler kardeş. Aim'le ilgili bir şey bulmamız lazım. Aim. Bak bence bu olur. Karate. Karate Kid. Aimbot. La la la. Hexker bilgisayarına giriş yaptık. Hex. Hack. Hack. Hex. Well, that wasn't the best. En iyi başlangıcımız değildi bu diyor. Sana raporu e-mail'layacağım. Bir imkanı olursan onu download et diyor, indir diyor. Ben diyor senin niye diyor attığın günlük şeyi okumak zorundayım diyor. Bir boklar yemiş bunlar ama. Starting. Hocam saat. Bak şu an videoyu çektiğim saat size afiş oluyor. What the fuck? What the fuck yani. Evet hocam. Günaydın herkese. Hard driver'larınız sorunlu. Hard driver'larımız sorunlu. O yüzden biz tekrar yükseliyoruz. Backup yaptırıyoruz diyor. Bilgisayarınız birazdan başlar diyor. Tamam kardeş. Tamam mı? Tamam, oradan indirdik onu. Please find the RS. La la la. Çok tabii önemli bir şey değil. Hadi bunu da downloadlayalım. Gönülleri olsun. Gönüller kardeş kardeş olsun. Hep beraber bütün dünya buna inansa, birlik olsa falan, tamam mı? Bu şarkıyı böyle arka planda açın. Ben koyamıyorum telif yüzünden. Bunu açın arkada öyle dinleyin abi şu an. Tamam mı? Evet. Beni kabul ettiğiniz işte MI 7'ye kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim diyor. Çok sevinçli. Ünlemler falan havada uçuşuyor. Aynen hocam.
Yeni resepsiyonistiniz olacağım diyor. Resepsiyonist sekreter mi oluyor hocam? Peki. Ah, size günaydın demedim diyor. Kabalığım için kusura bakmayın diyor. Sıkıntı yok güzelim yani, bir akşam yemeğine bağlarız bence. Bir akşam yemeğine bağlarız oluyor abi. Hepinizi özledim, özledim eş. Bunu da indiremiyoruz mu? Şimdi case file 1. Baba, bu case'ler muhtemelen biz devlet için mi çalışıyoruz? Onu bilmiyorum bak. Anladım hocam. Tamam, data loss. Datalar kaybedilmiş. Or search. Tamam hocam. Anladım hocam. Nice hack hocam. Nice wall hack. Anladım. Muscle boy. Bak bunu not edelim bak. Bu önemli olabilir. Muscle boy 81. Kaslı çocuk 81 abi. Efsane. Efsaneyiz ya. Evet, bunun şeyini kim olduğunu bulacağız. Kim olduğunu bulacağız. Peki hocam. Lan ne oluyor lan? Hocam haklandık mı acaba? Kabul ettik bakayım. Kabul edelim bakayım. Ne olacak? Ha? En fazla format atarız. Formatçıya 5 lira. Formatçı. Muscle boy, seni bulacağım. Kaslı çocuk. Kesin cılız bir şeysindir sen, tamam mı? Böyle sosyal medyada böyle takılıyorsundur, tamam mı? Oğlum seni bulacağım. Seni bulacağım. Başka mailimiz var mı? Maybe we should get a drink and have a proper chat sometime. Ulan karı. Yürüyorsun. Eş. Oğlum. Sekreterini dürten çayını kendi koyarmış. Bak. Böyle bir laf var. Tamam mı? Sekretere yürümeyeceksin abi. Ki çayını o doldursun getirsin ayağına. Sekretere dikkat. Dikkat abi. Vay ve keep your hat on. Hat on. Dikkat et diyor. Küçük başına elemsin diyor. Şunu bir aşağıya atalım hocam. Şimdi bakalım. The pieces of information are required to Rusya İngilizcesiyle biz bu işi yaparız abi. Bir bak inanın ya, inanın abi. Name, ismi, yeri, kanıt. Yavaş yavaş pieces yani parçalar böyle information parçaları diyor. The suspect's location must be district there found on a moment. İşte şüphelinin diyor olay mahalline işte nerelerde oralardamış yani. İngilizce felç şu an. Tamam hocam, anladık. Şimdi selamun aleyküm. Hocam tutukla diyorsun da burada o kadar çok kişi var ki ben hangisini tutuklayayım abi?
Abi bunları tek tek şimdi düşünmeyeceğiz değil mi? Writer, programmer, unemployed. Hocam barmen bu. Bu arada bak arkadaşlar ha, sakın ha. SEX ile şurada yazıyor ya bak. O cinsiyet anlamına geliyor yabancılarda bak lütfen. Hocam şimdi bir şey soracağım. Tamam, bunu indir aşağı. Şimdi website checking diyor. Gel bakayım internet. Oğlum bu ne lan? Yıl olmuş 2017. Böyle internete giriş var mı? Oğlum hatırlar mısın? Bilmiyorum hatırlayanınız var mı? Modemden diye ses gelirdi eskiden internetten. Anlıyorum hocam. Anlıyorum. Ekranı büyütemiyoruz muyuz? Bak benim büyük ekran tribim var. Selamünaleyküm. Evet. Abi Windows Explorer. Abi. Abi Windows Explorer kullanıyorsun. Abi yapma. Yapma yapma yapma. Abi Explorer ne abi ya? Selamun aleyküm.com. Nasıl bulamıyorsun? Nasıl bulamıyorsun kardeşim ya? Şimdi buradan nerede site ne? Siteyi versene hocam. Şimdi abi siteye giriyoruz, tamam mı? Freedomwire.bp. Gir bakayım. Hocam selamünaleyküm. O şifreler, special cases. Bu bizim sitemizmiş. Bunu o yan ekran açabiliyoruz. Nice hocam. O DreamX'e. Oğlum bu ne lan? Alo. Hadi bakayım. MO MI 7 can't stop us. Hocam sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Special cases. Coming soon. Peki hocam. Neden diyor biri diyor hala bir giriş elde edemedi bu Freedom Wire'a diyor. Ne biçim şirketiz lan biz diyor. Ama ben kendim daha çözüyorum olayları diyor. Get rid of this Mr. Muscle Boy 81 please. Ya artık şu çözün diyor, Muscle Muscle falan. Kimmiş bu kaslı çocuk? Yakışıklı çocuk diyor. Tamam mı? Tamam hocam. Teşekkürler. Teşekkürler. Hop geldi localhost. Şimdi aga. Bu neymiş? Localhost. Oo bayağı toşpil avcısı bir şeye benziyor bu. Dur bakayım. Ne diyor? Help diyor. Help basınca neler varmış? IP hack. Hack into the computer using IP. Oo, help display tamam güzel. Temizliyor. Bu IP'yi buluyor. Tamam, switch değiştiriyor localhost. Şimdi hocam o zaman ping şu siteyi bir haklayalım. Neymiş abi arkada? Hop freedomwire.bp. Oo. Ha?
Hello Mr. Green. I see you're trying to access my machine. Say hello to my friend Mr. Red. Hocam? Hocam haklandık hacks. Hocam hacklendik ya. Oğlum hacker'ı hackliyorlar la. Oğlum adama bak, adam atar yaptı lan. Dur bakayım, yanında konuşmalar dönüyor. Ne oldu diyor bak bizim eleman. Ne oldu lan diyor. Şüphelimiz görünen o ki bizi disconnectledi internetten diyor. Tamam o zaman hocam şimdi o zaman şu videonun başında falan böyle bir yer bulmuştuk biliyorsunuz. Şu çöp kutusunda bir şifre yazıyordu. Tamam, bu bir şeye yarıyor olabilir şu an. Karı şey diyor. Tekrar gir internetine diyor. Şimdi bak buradan tıkladık. Girmiyor. Hiç modeminiz diye ses çıkardı mı? Dur bakayım buradan tıklasak. Ha bak şifre geldi. Changeme. Locate'lendik kardeşim. Locate'lendik. Şimdi olan hocam. O zaman neredeydi bu? Şimdi IP hack. Tamam mı? 234 102. Ne diyor? Find a name. Herhangi bir şey bulabildim mi diyor. İllegal illegal. Apart from the hack. Put them as for as long you can. Quickly. Yani bir şeyler yapın diyor. Bir şeyler bulabildim mi diyor bana. Hack. Ulan daha demin internetimi kapattı herif ya. Ya şaka mısın oğlum sen? Oğlum internetimi kapattı lan. 234 IP değişmiş hocam. İyiymiş hocam. Freedom'a girdik. Help'a basacağız. Dur. Help. Help. Download a file. Oo. Oo. He. Aa. Abi girdik lan. Abi dur. File. Ne indireceğiz oğlum? İnternete girmiştik. Gir bakayım. Gir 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 gir. Hah girdi. Freedom Fire .bp. Gir bakayım hocam. Dur bakayım, içler ilginçleşmeye başlıyor. İn bakayım. Dur bakayım burada ne varmış? Oo. Oo. Abi baksana. Uyuşturucu tacirliği la. Silah var. Seri katil var. Satın al bakayım. Yok lan satın almayacağım. Alayım lan. Uyuşturucu, azıcık uyuşturucu.
LOL. <laughs> Adama istek attık uyuşturucu alacağız diye. LOL. Abi şaka mısınız ya? Abi şaka mısınız ya? Dur bakayım. Peki o zaman şöyle bir şey yapsak. List. Evet. Bütün file'lar burada. Ideas. Mod names. Mod names. Dur bakayım. Download. Mod names. Tamam hocam, download. Aa bak, thanks for your order. İyi, teşekkür ederiz sipariş için diyor. Şimdi hocam o zaman hepsini indirelim biz. Download. Ama nereye indi? Dur, ha buraya inmiş bak. Mod names. Selamun aleyküm. Author Freedom Wire. Mod, the title mod names. Please Joe Green. Neil Smith. Sıçtım ağzınıza oğlum. Sıçtım. Bekle şimdi. Download. Bak başka bir şey indireceğiz şimdi hocam. Group Photo. Fotoğrafımız da indi. Ben şimdi sizi çatır çatır tutuklamayacağım mı oğlum? Ha? Ben sizi şimdi çatır çatır tutuklamayacağım mı? Emcüklemeyeceğim mi sizi? Ha? Hacker diye geziniyorsunuz. Yemin ediyorum paçozdan başka bir şey değilsiniz. Gel bakayım buraya. Download. Şimdi Ideas. Onu da indirelim. Tamam mı? Download. Read me. Read me indirmem. Stop. Message. Download. Tamam bak. Hepsini yemcükleyeceğim oğlum. Hackers lan biz. Read me. Başka ne kaldı? Mod names. Tamam. Hepsini sıçtık ağzına abi. Kolay gelsin. Read me. Neymiş efendim? Freedom is supported by at Advantage Granular. Kimlerden desteklendiğini falan yazıyor. Sıkıntı yok. Şimdi bak arkadaşlar, ben herkesin adını kontrol ettim, tamam mı? Bizim Brad Clay. Tamam mı? Brad Clay. Bak burada. Tamam mı? Brad Clay. Gel bakayım, arrest. Hocam selamun aleyküm. 29 yaşında, merkezde yaşıyor. Esmermiş, kahverengi gözlüymüş. 194 bilmem neymiş. Blogger'mış kendisi. Tamam mı hocam? Arrest location. Neydi bu? Central, değil mi? Central. Evidence, kanıtımız ne? Bir saniye. Şimdi bir saniye kanıtlara bir tekrar bir dakika bir durun, bir durun, bir durun. Tamam, kanıtlara bir tekrar bir bakalım. Grup foto kanıt.
Ha, readme'yi kanıt olarak gösterebiliriz, tamam mı? Clay Brett. Bak ha, senin arkadaşların kaçıyor. Sen kaldın Toto gibi ortada. Arrest. Suspect Central dedik. Aynen, Central Location Evidence. Readme. Group photo. Group photo bence gayet olabilir. Fazladan da seçiyor olabilsek güzel olur. Arrest. Arrest hocam. O Wrongly mi? Nasıl wrongly ya? Nasıl yani? Ulan düşünüyorum düşünüyorum. Ulan biz bundan uyuşturucu almadık mı? Biz bundan uyuşturucu almadık mı? Muscle boy. Tamam hocam. GG. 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 GG hocam. GG hocam. Evidence gel bakayım. Order cake. Hadi bakayım. Hadi yürü. Hadi yürü bakayım. Blogger 5 yıl girdi diyor. Uyuşturucu satmaktan 5 yıl girdi diyor. Selamun aleyküm kardeşim. Bu işler böyle. Clay talked the detection something about hair. Hair diye bir şeyden bahsetmiş. Bu Clay denen soğuk. It's Ocean Bridge diye bir havaalanından bahsetmiş. Bu bilgiyi nereden aldınız diyoruz. Dava dosyaları şu an geliyor diyor. İyi bakalım ona başlayalım diyor. Ama ve lakin arkadaşlar burada bölümümüzü sonlandırıyoruz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer devam etmemi istiyorsanız lütfen like atmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Bay bay.